Ne oluyor Mert? Niye baban çağırdı öyle apar topar?
Gel abi gel.
Merhaba Mert.
Merhaba. Vallahi bilmiyoruz. Önemli bir şey var galiba da bakalım. Göreceğiz.
Önemli bir şey olduğu belli.
Öyle görünüyor.
Muhasebeyi de sıkıştırdık. Da onlardan da bir şey çıkmadı.
Allah Allah. Esra, senin bir haberin var mı?
Neyden haberim var mı?
Esra'cığım iyi misin? Babam bizi buraya çağırdı ya, onu soruyorum.
Ha, yo.
İyi, birazdan çıkar kokusu.
Kartal.
Efendim?
Yok bir şey, vazgeçtim.
Vazgeçmek senin en iyi yaptığın şey zaten. Merhaba.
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 Aşkım, hallettin mi işlerini?
Eh.
Yaparsın sen, yaparsın.
Şirket içi toplantı sanıyordum. Seni de mi abim çağırdı?
Evet. Benim de gelmemi istedi.
İnşallah yeni hoca iyidir ya.
Evet ya, babam sevmezsen ayrıl kulüpten, dışarıdan devam edersin dedi.
Ben de öyle yaparım ya.
Çocuklar, size yeni satranç hocamız Oktay Bey'i tanıtayım.
Merhaba çocuklar.
Evet hocam, size kolay gelsin. Çocuklar, sizlere de iyi dersler.
Abi ne oluyor? Bir sorun mu var?
Hayır, sorun yok. Niye bizi buraya topladın baba? Herkes merak ediyor.
Herkes Osman'la tanıştı. Osman benim çok eski dostum, arkadaşım. Hayat bizi tekrar bir araya getirdi. Kader işte. Kızı karım oldu. Akrabayız artık. Benim yaşım malum. Artık işlerle daha fazla ilgilenemeyeceğim. Selin'le hayallerimiz var. Onları gerçekleştireceğiz. İşte Osman, sen tasalanma ben ilgilenirim dedi. İkiletmedim, kabul ettim. Bundan sonra Osman da işlerle ilgilenecek.
Ne?
Nasıl yani?
Abi iyi düşündün mü?
Pardon ama ne sıfatla işlerle ilgilenecek bu Osman Bey?
Ortağımız olarak. Hisselerimin bir kısmını ona devrettim.
Şaka mı bu?
Yok artık.
Baba ciddi misin sen?
Evet. Osman'cığım gel.
Ne diyor ya?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben de en az sizin kadar şaşkınım. Eğer Aziz bana bu kadar ısrar etmeseydi ben böyle bir şeyi kabul etmezdim.
Evet, artık bir aile şirketiyiz. Sevgili kayınpederimin de bu çorbada tuzu olsun, değil mi? Herkesin ne kadar sorumluluğu varsa Osman'ın da o kadar olacak.
Sana göre aile abi. Bana göre değil.
Senin fikrini soran olmadı.
O zaman biz niye buradayız? Madem fikrimizin bir hükmü yok, kararını yazılı olarak bildirseydin hepimize. Biz boşuna gelmişiz.
Tamam, çık git. Kararı yazılı olarak alırsın.
Baba halam haklı. Tanımadığımız bir adama hisse veriyorsun. Bu bizi hiçe saymak değil de ne peki?
Yeter. Ben bir karar verdiysem kendime göre nedenleri olmalı. Bunu hala öğrenemediniz. Osman bedeli neyse onu ödedi.
Aziz Baba haklı. Bedel ödemeden olmaz.
Ne haliniz varsa görün.
Ben de daha fazla kalamayacağım. Size yeni ortağınızla iyi toplantılar.
Delireceğim ya. Delireceğim.
İnanılır gibi değil. Bu abim ne yaptığını zannediyor? Adam resmen ortağımız oldu.
Sessiz olun. Sesiniz koridorları inletiyor.
Şimdi başlarım sesime de babama da ha. Kıyamet kopuyor kıyamet. Kör müsün sağır mısın abi? Elimizde avucumuzda ne varsa gidiyor, susalım mı?
Ben size dedim ama hiçbiriniz beni dinlemediniz. Selin'in planı baştan belliydi. Evlendi, arkasından da babası çıktı geldi. Hayatımıza çöktüler resmen, hayatımıza.
Aziz, acaba vaz mı geçsek? Herkes çok üzüldü, şaşırdı. Kim bilir ne kadar çok emeği geçmiştir çocukların bu şirkete. E bu adam nereden çıktı diye soruyorlar doğal olarak. Ha? Ne dersin?
Ben çıkıyorum.
Ya sen çok üzüldün. Bir yerlere mi gitsek böyle bir baş başa dertleşsek? Kartal sen de gel.
Siz gidin, benim biraz daha işlerim var. Akşam beklemeyin, biraz geç gelirim.
Tamam. Baba biz çıkıyoruz.
Osman Bey.
Hayırlı olsun.
Herkese hayırlı olsun.